Hani iyi düşün iyi olsun, iyi söyle, çağır gelsin olayı değil.
Evet. Ha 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 ha. Ha ha.
Beynini bunun, buna koordine edip buna odaklandığında, bununla ilgili beyin frekanslarını belli bir noktaya getirdiğinde halk arasında üzerlik denen bir şey var.
Evet.
Kuru böyle nohuta benzer ama onu yakarlar.
Evet. Ha ha.
Onun yakıldığında çıkan harmin denen bir madde var. Uçları zehirli iğnelerle aurası bombardıman edilir, hastalanır.
Hmm.
Duaların enerjisi var. Belli esmaların enerjisi var.
Hı hı.
Koruyucu esmalar var. İki, tuzlu su, suya ya da tuzlu sirkeli suya ayaklarınızı koyun.
Hmm. Hemen araya girip sana dün başıma gelen bir şeyi e, anlatmak istiyorum. Gerçekten de dün böyle bir şey yaşadık.
Hı hı.
E, ben sabahları işe giderken çok yakın bir arkadaşım var, onu ararım.
Hı hı.
Ama uzun zamandır demek ki telaştan e, aramamışım ve o an demiş ki ya Arzu beni işe giderken hep arardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Niye aramadı acaba dediğim anda dedi, telefonum çaldı dedi, adını görünce bir bismillah <laughs> falan dedim dedi yani.
Hı hı. Hı hı.
Ve böyle bir, bir şoka girmiş. Önce bir beş dakika bir konuşamadık, hadi canım falan, bir enteresan şeyler hissettik.
O zaman hemen açıklaması şu, sen ve arkadaşın arasında frekans boyutları birbirine o kadar yakın ki beyin dalgalarınızı birbirinizi görmeseniz bile sen, onun gönderdiği dalga sana geliyor, senin gönderdiğin ona gidiyor.
Harika.
Ya bu, bu e, zihin gücü gerçekten e, zihinle e, hastalıklar iyileştiriliyor. Zihin gücüyle kanserler yeniliyor.
Hı hı.
Zihin gücüyle korkular, kaygılar, her şey giderildiği gibi zihin gücüyle yürümeyen ilişkiler yürüyebiliyor. Sen iyi düşündüğün zaman, hani iyi düşün iyi olsun, iyi söyle, çağır gelsin olayı değil.
Evet.
Beynini bunun, buna koordine edip buna odaklandığında, bununla ilgili beyin frekanslarını belli bir noktaya getirdiğinde bununla ilgili şeyler de var. Yani hani bahsettim ya, çalışmalar, meditasyonlar, odaklanma, nefes, e, zikirler veya e, çok eskiden ta Anadolu'dan bilinen bir kadim bilgi. Halk arasında üzerlik denen bir şey var.
Evet.
Kuru böyle nohuta benzer ama onu yakarlar.
Evet. Aha.
Onun yakıldığında çıkan harmin denen bir madde var. Onu solumak bile epifiz bezini harekete geçiriyor.
Aa, nazara iyi gelir derler. Nazara da gireceğiz.
Nazar da işte bak aslında biz telekinezden bahsettik.
Aha.
Nazar ne biliyor musun?
Evet.
Nazar telekinez. Parapsikolojinin telekinez, telekinetik bir olay.
Ha.
Telekinez konusuna giren bir e, telekinez çalışması. Beyin gücüyle o kişinin seni görmesine gerek yok. Onun seni düşünmesi, dalgaları sana iletmesi, seni bulunduğu yerde eğer kişinin de bu dalgalara maruz kalan, bunun hedefinde olan o kişi, odaklanılan o kişi aurası zayıfsa, kalkanı, korunma kalkanı dediğimiz enerji kalkanı düşükse direkt sanki uçları zehirli iğnelerle aurası bombardıman edilir, hastalanır.
Hmm.
Onu koruyan bir eşyası bir şey varsa direkt eşyaya gelir. Aa, bardak tuz buz oldu. Aa, inanamıyorum, çekmecedeki bilmem ne patladı. Ee, benim bir danışanım vardı. Biliyor musunuz dedi, ben sizden döndüm geldim, her şey çok güzel yolunda gidiyordu. İşte yazlığımın resmini paylaştım. O anda da işte Ramazan ben e, bir yemek pişiriyorum. Düdüklü tencerede daha yeni koydum.
Eyvah.
Ve kontrollü ve markalı bir şey kullanıyorum mutfağımda.
Hı hı.
Ee, balkona çıktım, görüşüyorum. O anda bum diye patladı. Daha beş dakika önce yazdığımın resmini paylaşmıştım.
Oo. Eyvah.
Bir resim paylaştığınızda bile olur.
Yani bu kötü bir göz mü? Yani ne?
Ya tabii üzerine gelen kötü enerji Allah'tan ona değil de malı onu korumuş ama kötü bir olay yaşamış.
Hmm, evet.
O titreşimler e, diyor ki ben kontrollü kullanan ve bilinçli bir e, insanım ve bu imkansız yani düşünüyorum. İmkansız diye bir şey yok, olabiliyor, evrende her şey oluyor. Yaşamda her türlü olumsuzluk var. Kendimizi koruyacağız, korumayı öğreneceğiz. Auramızı koruyacağız.
Nasıl diyor Duygu Hanım, kendimizi nasıl koruma altına alabiliriz kötü enerjiden diyor.
Evet, kötü enerjiden. Ee, kötü enerjiden bir kere içsel olarak kalbimizi iyi tutacağız. Yaradan'la bağlantımız hep güçlü olacak. Ee, birkaç tüyo vereyim. Mesela bakın kurşun. Kurşun döktürmek diye bir şey var halkın, halkta bilinen.
Evet.
Kurşun döktürün demiyorum ama kurşunun bir özelliği var. Kurşun bir element. Kimyada bilinen bir element. Kurşun elementi hiçbir radyoaktif maddenin e, sızıntısını vermez. Kurşun kaplarda sağlanır ve radyasyonu geçirmeyen tek şey kurşundur.
Hı hı.
E, bu radyoaktif maddelerin saklandığı özel kaplar kurşundan yapılır. Kurşunun radyoaktif geçirmezliği bile bu kadar güçlüyken nazar gibi telekinetik lazer enerjisi gibi bu enerjiyi geçirmiyor. Zihninizden sanki kurşundan bir zırhla kaplı olduğunuzu düşünün.
Hı.
Gelen ışınların tamamen geriye, kaynağına iade ediyorum. Önce bir koruma. Ben danışanlarıma bir koruma yöntemi öğretiyorum. Tabii ki bu iki günlük arınmadan sonra ona bir format atıyorum.
Hı hı.
O korumayı ona öğretiyorum. Günlük o korumayı yaptıklarında bırakın nazarı, büyüyü, Allah uzak etsin öyle şeylerden, kötü enerjilerden, böyle şeylere tamamen korunma zırhıyla sahip oluyor bu insanlar.
Hı hı.
Ve e, kendi alanlarını değil, malını, mülkünü, yaşamındaki diğer insanları da koruma altına alabiliyor. Duaların enerjisi var, belli esmaların enerjisi var.
Hı hı.
Koruyucu esmalar var. Allah'ın doksan dokuz isimlerinin çok güçlü isimleri var. Ayetel Kürsi'nin çok güçlü bir enerjisi var.
Evet.
Ee, onu da tavsiye edebilirim. Toprağa basın. Maruz mu kaldınız? Toprağa ayaklarınız bassın. Gerçi günümüzde artık toprak da bulamıyoruz ama toprağa basıp temiz beyaz enerjilerle veya tepenizden aşağı bembeyaz bir ışığın altında duş aldığınızı ve bu enerjinin tamamen ayaklarınızdan toprakladığınızı, yere akıttığınızı, o kirli enerjiyi düşünebilirsiniz.
Hı.
Bu bir. İki, tuzlu su, suya ya da tuzlu sirkeli suya ayaklarınızı koyun.
Hı.
Ayaklarınızdan eğer toprak bulamıyorsak, ayaklarınızdan bu kirli enerjiyi, e, üzerinizde biriken ne kadar negatif enerji varsa bunu o tuzlu suya, e, küçük bir leğen de olabilir, içine akıttığınızı düşünmek.
Hı hı.
Eğer bunu da yapamıyorsak, eğer bir apartman katındaysak, toprağa inme, leğen bulup suya ayağımızı koyma, bu yoksa gene zihin imgelesin. Zihninizi kapatın, daha doğrusu gözlerinizi kapatın. Zihninizden sanki ayaklarınızın altında ağaçların kökleri gibi köklerinizin olduğunu, o köklerin toprağa bağlandığını, tepenizden akan bembeyaz ışığın sizi temizlediğini, köklerden toprağa tüm kirli enerjiyi siyah siyah akıttığını, Hissettiğinizde ve buna bir de nefesi, burnunuzdan beyaz nefesi alıp ağzınızdan siyahı verdiğinizde inanın daha üçüncü dakikada aa gitti, üzerimdeki o e, başın mı ağrıyor kötü enerjiyle beraber baş ağrısı kayboldu ve kendini daha hafif hissettin.
Kök al. Hı hı.
Ha daha ciddi bir blokaj varsa ona da yol ve yöntemler var. Ee, şu an hani yaz döneminde olmadığımız için deniz mesela çok iyi gelir.
Evet, kesinlikle.
Kirli enerjiyi arındırmaya, tuzlu olduğu için. Tuz, sodyum ve klorür ve nötr bir madde olduğu için kirli enerjiyi arındırmada iletkendir.
Hmm.
Hemen böyle e, atar, iyonları sayesinde iletkendir. Sodyum, katyon, klor anyonlarıyla iletkendir ve o artı eksi yükleri tamamen nötrler e, gibi yöntemler var. E, içinizde yaradana sığmak, böyle insanlarla e, biraz iletişimi azaltmak, biraz içte o sükutu yaşamak, hemen her şeyi herkesle paylaşmamak, hayallerimizi, hedeflerimizi ilk fırsatta e, hal halden anlayana anlatılır.
Hmm. Hı hı.
Herkese anlatılmaz. Anlattığın zaman onun enerjisi, onun frekansını da düşürürsünüz ve o e, kirli enerjilere hedef olduğunda bir bakarsınız ki yolunda giden, olması gereken, olmasını beklediğiniz şey birdenbire bozuluverdi ve olmadı.
Evet, evet.
Bakın enerji, enerji, enerji diyoruz da biz e, kendimizin bir enerji olduğunu bilirsek, ruhumuz Yaradan'dan bir enerji, ruhumuz Yaradan'dan bir parça.
Hepimiz yaşamışızdır böyle şeyler.
Hepimiz bir bütünün parçalarıyız. E, bu e, bedenler birer kiralık konak. Hep böyle söylüyorum. Beden bize ait değil, beden buraya ait. E, bu mekanlar, bu ortamlar hep buraya ait. Konuşmalar bitiyor, günler bitiyor, yaşamlar bitiyor. İnsanlar yaşlandığında farkında olmaya çalışıyorlar. Uyanışın, mutluluğun kendi seçimleri olduğunu, yaşadıkları her şeyin kendi seçimleri olduğunu yaşlandıklarında, yaş aldıklarında ve birçok şeye geç kaldıklarında fark ediyorlar.
Kesinlikle.
Geç kalmadan uyanışa geçerseniz yaşamın, günün, anın farkında olursunuz. Geçmişte kalmayın, geleceğe takılmayın. Evet, geleceğe bakacağız, geçmişten ders alacağız, geleceğe tedbirli olacağız. Ama anda olmayı da bilmemiz gerekiyor. An, yaşam, şimdi de şu anda anda olmayı bilirsek, yaşamda olmayı bilirsek bizler yaşamın, içtiğimiz suyun, içtiğimiz kahvenin, yediğimiz yiyeceğin, yanımızdaki insanla sohbetin, yaşamımızda olan her şeyin, bedenimizin, gören gözümüzün, tutan elimizin, çalışan sağlıklı organımızın, uyandığımız günün farkına varırız. Yani bizim telefonlarımıza atıyorum e, internet yükleniyor. Deli gibi o interneti, e, gigabaytı iyi kullanmaya çalışıyoruz.
Hı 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 hı.
Bize her gün e, yirmi dört saat, yani saniyeye dönüştürürsem seksen altı bin dört yüz saniye hesabımıza yükleniyor.
Oo. Hı hı.
Ve biz bunu o kadar hor kullanıyoruz ki bu saniyeleri dikkatli kullanın. Size yeniden uyanıyorsunuz. Uyandığınız günün farkına varın. İyi hissetmek için her uyandığın gün aslında sana yeniden başla Bugün yeniden başla. Düne eşit olmasın. Bugün daha iyi olsun. Yarın yeniden uyandığında, nasipse eğer uyanmak, daha iyi değerlendir. Her uyandığın gün sana bir hediye ve bu hediyenin farkına vardığında, şükrettiğinde her şey çok güzel değişiyor. Şükrün çoğaltıcı etkisiyle her şeyin düzeldiğini görüyorsunuz. Denemeniz lazım, başlamanız lazım, niyet etmeniz lazım. Niyetler o kadar önemli ki hep söylüyorum, niyettir. Niyet bir enerjidir. Onu harekete geçirmek, niyetlerimizin kalitesi ve niyetlerimizin ne olduğu düşüncelerimizi etkiler. Düşüncelerimiz duygularımızı etkiler. Duygularımız davranışlarımızı ve bedenimizi etkiler. Davranışlarımız alışkanlıklarımızı etkiler. Alışkanlıklarımız hayatımızı, dolayısıyla kaderimizi etkiler. Biz kendi kaderimizi kendimiz yazıyoruz. Doğduğumuz yer, annemiz, babamız ve bu bedenden ayrılışımız, ruhun bedeni bırakması kaderdir. Aradaki bütün yollar sensin. Her şeyi yapan sensin. Sen her şeysin, farkında olmalısın.